Hutbe-i Şamiye 53. Ey bu cami Emevi'deki kardeşlerim ve 40-50 sene sonra Alem-i İslam Mescid-i Kebir'indeki 400 milyon ehli iman olan ihvanımız, necat yalnız sıdkla, doğrulukla olur. Bu hutbenin veriliş tarihi yaklaşık olarak 1911 tarihidir ki bu dönemde İslam nüfusu savaşlardan dolayı epey azalmıştır. Bu azalan nüfusun 40-50 sene sonra 400 milyonu bulması normaldir. Zira nüfusunda bir artış ivmesi vardır. Ama günümüzdeki İslam alemi 2 milyara yaklaşmıştır. Ehli imandan kastedilen bütün İslam alemidir. O dönemde İslam nüfusu çok az, çok az olmasından dolayı 40-50 sene sonra bunun 400 milyona ulaşması gayet normaldir ve tabiidir. Zaten bu gibi rakamlar maksat değil, maksada işaret eden yaklaşık bir değerdir. Burada asıl maksat rakam değil, gelecek nesillere bir hitaptır. O zaman insanlarına yapılan hitap bu son asır için sunulan reçetelerin bir takdimi ve izhar edilmesidir. Bir çeşit tarihe geçmek ve not düşmek içindir. Asıl vazifemiz bu reçetenin verdiği mesaj ile ilgilenmektir. Ey bu cami Emevi'deki kardeşlerim ve 40-50 sene sonra Alem İslam Mescid-i Kebir'indeki 400 milyon ehli iman olan ihvanımız, necat yalnız sıdkla, doğrulukla olur.